Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ece, Veysel ve Ömer'in VS'sini izleyeceğiz. Hemen toplamadan geçelim.
Part 1.
Part 1.
Part 1.
Evet, bunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar tam ortada bekliyorum ben hepinizin gelmesini.
Tamam, ben de güç puanı kasıyorum.
Küp bile toplamadım. Ben kasmayacağım arkadaşlar. Çünkü adil olsun, ben hiç kasmayacağım.
Selamünaleyküm, ben şunları alıyorum.
Ha, tamam alın. Lütfen bana şey yapmayın. Bot bir yine açık kalmış.
Efe, ben Veysel'i indiriyorum, niye basmıyor?
Ah, Veysel öldürüldü arkadaşlar. Onu Ece de öldürüyor.
Ömer benimki gitmiyor ki ya.
Görünmez oldu arkadaşlar. Aa, öldürdü.
Oh, did I smell
Son sözlerimi
Ömer.
tuna?
söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Ben çok tatlı bir kediyimdir. Dermişim, şaka şaka.
Ben şöyle uzak durayım.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için o kadar uğraştım yani, ne uğraşması, sadece güç puanı kasıp birazcık bir anda daldım hepsine böyle. <laughs> Şaka şaka.
Şöyle gördüm hepsini.
Yani hepsini gördünüz.
Ben hepsini gördüm.
Ondan dolayı arkadaşlar kanala abone olun. Abone olmayanların evine basar, bu kediyle öldürün.
<laughs>
Bu kediyle dalarım ha, hastalar mısın ha adam ama.
Umarım şakadır arkadaşlar.
Şaka lan şaka tabii ki. O zaman Geronimo.
Allah!